Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeye uyumlu doksan F P S dosyamız elimizde mevcut arkadaşlar. Şimdi benim göstereceğim şeyleri harfiyen tekrarlayarak siz de aşırıda, H D R'da yani doksan F P S'te oynayabileceksiniz. Arkadaşlar çok vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle YouTube'da açıklama kısmına bırakacağım linkten bu siteye geleceksiniz. Bu doksan F P S dosyasını indiriyorsunuz. İndirdikten sonra buradan Play Store'den zarchiver uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Bunu da indirdikten sonra Download'a basıyorsunuz. Sonra doksan F P S versiyonuna tıklıyorsunuz. Chrome'dan indirdiğiniz. Görüntüle diyorsunuz. A, doksan F P S unlock diyor. Buna basıyorsunuz. Config diyorsunuz. Android diyorsunuz. Enjoy dosyasını kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bir kez geri tuşuna basıyorsunuz. Android diyorsunuz. Data diyorsunuz. Buradan P U B G'yi buluyorsunuz. P U B G'yi bulduktan sonra Files diyorsunuz bir kere. U E dört Game'e basıyorsunuz. Shadow Tracker Extra'ya basıyorsunuz. Yeniden Shadow Tracker Extra'ya bastıktan sonra Save'da basıyorsunuz. Config diyorsunuz. Android diyorsunuz. Buraya tüm dosyalara uygula diyorsunuz. Değiştir diyorsunuz. Arşiv başarıyla çıkartıldı diyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bunları yaptıktan sonra siz de gönül rahatlığıyla doksan F P S'inizin tadını rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Arkadaşlar videom şimdilik bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa kanalıma abone olup beğenmeyi çok görmeyin. Eğer anlamadığınız bir şey varsa da yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.